Nasreddin Hoca'nın oğullarından biri yakındaki bir köyde çömlekçilik yapıyormuş. Bir gün hoca onu ziyarete gitmiş. Oğlu Nasreddin Hoca'ya, "Baba, bütün sermayemi şu çömleklere yatırdım. Eğer hava güneşli olur ve çömlekler zamanında kurursa zengin olacağım. Ama yağmur yağarsa işlerim mahvolacak, anam ağlayacak." Hoca oğlunun endişesini dinledikten sonra diğer oğlunu ziyarete gitmiş. Büyük oğlu ise başka bir köyde çiftçilikle uğraşıyormuş. Hocaya tarlalarını göstererek şöyle demiş. "Baba, tüm varım yoğum bu tarlada. Eğer yağmur zamanında yağarsa mahsul bol olur, zengin olurum. Ama kuraklık olursa işlerim kötü gidecek, anam ağlayacak." Hoca iki oğlundan da bu endişeli sözleri duyduktan sonra eve dönmüş. Karısı hocanın yüzünün asık olduğunu görünce merakla sormuş. "Hayrola efendi? Ne oldu? Neden böyle düşüncelisin?" Hoca içini çekerek cevap vermiş. "Benim bir derdim yok hanım ama senin için işler zor. Çünkü yağmur yağsa da yağmasa da bizim oğlanlardan birinin anası mutlaka ağlayacak."